Bura örnek nerede?
O önemli.
Örnek.
Önemli değil. Çekti mi orası?
Deterjan falan mı?
Onda da çalışmak istiyorum.
Zaten hiç çalışmıyor.
Ne yaptınız?
Klima takılı, biz buradan fotoğraf çekeriz abi.
Çıkmış ha.
Temiz mi?
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın K8 olarak adlandırdığımız konteyner kentindeyiz. Adıyaman ilimizde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın büyük bir bölge müdürlüğü var. Bölge müdürlüğümüz 6 Şubat'ta yaşanan bu depreme kayıtsız kalmayarak 2230 adet konteyner kentle bu sürece destek vermekte. Vatandaşlarımızın barınma ihtiyacını karşılamak istemektedir. Bölge müdürlüğümüz sadece vatandaşlarımızın konteyner ihtiyacını karşılamakla kalmayıp günde yaklaşık 10 ile 12 bin arasındaki vatandaşımızın da yemek ihtiyacını da gidermektedir. Bu K8 olarak adlandırdığımız konteyner kentimizin içindeki konteynerler tam donanımlı konteynerlardır. İçerisinde klimasından buzdolabına, çamaşır makinesine, diğer envanterlerine kadar tam bir ailenin yaşayabileceği bütün gereksinimlere sahiptir. Dolayısıyla en kısa süre içerisinde buraya vatandaşlarımızı tamamını almayı düşünüyoruz. Şu an itibariyle yaklaşık olarak 700'e yakın kişiyi bu alana aldık, barındırıyoruz. En kısa süre içerisinde de tamamına yerleştirdiğimizde vatandaşlarımızın barınma ihtiyacını buradan gidermiş olacağız.
Hariç diğer.